Hepinize merhabalar. Bu videomuzda have ile alakalı phrasal verb'leri inceleyeceğiz. Daha önce yaptığım phrasal verb'leri linkliyorum aşağıya bu arada. Mutlaka onlara da bakın. Çünkü her videomda üzerine basa basa söylediğim gibi phrasal verb'leri sadece arkadaşlar böyle denk gelirseniz az çok öğrenebiliyorsunuz. Çünkü size böyle oturup da derste hadi phrasal verb öğretelim demiyor çoğu öğretmen. Zaten bu yani kelime bilgisiyle eşdeğer aslında. Yani siz araştırdıkça ya da denk geldikçe öğrenebileceğiniz şeyler. Ben de o yüzden az çok bir şeyleri bir araya getirip hani hem size faydası olsun hem de aslında internette arattığınızda da daha rahat ulaşabilin diye böyle çok fazla phrasal verb içeren videolar ya da içerikler var. Aynı zamanda zaten bundan sonraki birkaç videomu da bu şekilde devam ettirmek istiyorum. Çünkü gerçekten güzel geri dönüşler aldım ve ihtiyacınız olduğunu da düşünüyorum. Hiç vakit kaybetmeden ilk phrasal verb'imle başlıyorum. İlk phrasal verb'imiz to have the last laugh. Bizde aslında son gülen iyi güler gibi bir şeye tekabül ediyor bu. Yani sizin bir olayda en son söze sahip olmanız ve aslında bunun daha iyi bir şeye yol açması. Hani olur ya, başınıza kötü bir şey gelir. İşte dersiniz ki niye bu oldu, niye şöyle oldu, aa vah vah. Ama sonra bakarsınız ki aslında daha güzel bir şey olacağı içinmiş. Ve günün sonunda dersiniz ki ya bak işte sen bana bunu bunu yaptın ama şimdi son gülen iyi güler, bak ben ne güzel yerdeyim gibi. Örnek vermek gerekirse cümle olarak she got fired, but she had the last laugh when she was hired by their rival company at twice the salary. Çok iyi değil mi? Yani burada demek istediğimiz bu eski şirketinden kovulmuş kızcağız ama ondan sonra son gülen iyi güler. Ne olmuş? Çünkü onların rakip firması tarafından işe alınmış hem de çift kat maaşla. Yani ilk işinden aldığı maaşa göre çok daha yüksek bir şeye sahip olmuş, daha iyi koşullarda çalışıyor. O yüzden son gülen iyi güler deyip patronuna böyle bir cümle <laughs> kurabilir. Bak hani I have the last laugh, artık ben çok daha iyi bir yerdeyim gibi. İkinci phrasal verb'imiz to have a change of heart. Yani fikrinizin değişmesi, aklınızdaki bir fikri başka bir şeye dönüştürmek gibi bir şey aslında. Bu ne demek? Yani siz bir şey yapmaya kararlısınız, onu planlamışsınız, o olacak ama son dakikada vazgeçiyorsunuz. Yani şey gibi düşünün, sinemaya gideceksiniz ama işte hava şartları çok hoşunuza gitmedi ya da o gün o arkadaşınızı görmek istemiyorsunuz, vazgeçiyorsunuz. Öyle bir durumda to have a change of heart gibi bir phrasal verb kullanabilirsiniz. Mesela I was going to meet him, but I had a change of heart at the last minute. Son dakikada kararımı değiştirdim. Aslında onunla buluşacaktım ama yani istemiyorum, şu an buluşmayacağım gibi bir şey. Burada yani düşünün şimdi neden hani böyle bir şey kullanma ihtiyacı hissedesiniz. Hani I changed my mind de diyebilirsiniz. Kararımı değiştiriyorum, fikrimi değiştiriyorum. Ama böyle bir şey kullandığınız zaman daha sofistike, daha advanced seviyede bir İngilizceniz olmuş oluyor. Ya da bunlar aslında çok fazla kullanılan ve dizi film seyrediyorsanız, kitap okuyorsanız denk gelebileceğiniz deyimler. Dolayısıyla onları okurken de sözlükte anlamı ne diye araştırmanıza gerek kalmayacak, eğer şu an bunları iyi bir şekilde öğrenirseniz. O yüzden size tavsiyem burada bilmediğiniz phrasal verb'lere denk geldikçe mutlaka not alın. Gün içinde onlarla tekrar yapın. Hatta onlarla ilgili siz de cümleler kurun. Yani şimdi dedim ya mesela to have a change of heart. Onu siz de kendi kafanızda kurun. İşte benim kurduğum cümle gibi başka bir örneğe çevirin. Böyle böyle aklınızda daha rahat kalacak.
Üçüncü phrasal verb'imiz çok tatlı bir phrasal verb. To have a sweet tooth. Yani tatlıya düşkün olmak. Bunu ben çok kullanıyorum. Çünkü evet, tatlıya düşkün bir insanım. Hatta eskiden çok daha düşkündüm. Şöyle diyeyim size, benim kavanoz kavanoz Nutella bitirdiğim günler vardı. Nasıl bu hale geldim <laughs> peki diyebilirsin ya da sivilcelerin nerede gibi sorular sorabilirsiniz. Çok zor zamanlar geçirdim arkadaşlar. O yüzden size tavsiyem, o kadar çok düşkün olmayın tatlı şeylere de. İşte zamanla böyle ufak tefek kendinizi yatıştıracak başka tatlılara yönelebilirsiniz. Bu benim çok kullandığım bir cümleydi o yüzden dediğim gibi. Mesela örnek verelim. I have a sweet tooth. I can't say no to chocolate. Ben tatlıya düşkünüm ve çikolataya hayır diyemem. Ya bu çok doğru. Hani ara ara hepimizin çikolata krizleri geliyordur bence. Öyle bir durumda bu cümleyi tabii ki çok rahat bir şekilde yerleştirip o phrasal verb'ünüzde kullanabilirsiniz. Dördüncü phrasal verb'imiz to have a crack at something. Bu aslında deneme sırası ya da işte bana müsaade et de ben deneyeyim, alayım, yapayım gibi bir şey. Mesela şöyle düşünün. Bu kavanoz açma muhabbeti vardır ya, sıkışıktır o kavanoz, böyle açamazsınız, bıçakla denersiniz falan. İşte en son böyle artık açılmaya yakındır ama gücünüz de bitmiştir, eliniz titriyordur. Arkadaşınız der ki ya hani ver de ben de deneyeyim. Ondan sonra cart diye açar böyle falan. İşte o sırada o arkadaş size bu cümleyi kurabilir. Mesela başka bir örnek daha verelim. Arkadaşınız puzzle yapıyor ve böyle çok zorlanıyor onun olduğu hani o parçası neyse artık yerleştirmek için. Orada görüp diyebilirsiniz ya hani let me have a crack at it. Bana izin ver de ben bir gideyim, hani ben de deneyeyim, bir bakayım birkaç parçasına gibi. Bu aslında çok sık kullanabileceğiniz bir şey. Yani her kontekste, her bağlama uyabilecek bir şey. Let me have a crack at it. Yani benim denememe izin ver. Ben de bir bakayım nasıl oluyor falan gibi. Bunu hem günlük hayatta kullanabilirsiniz, iş hayatında kullanabilirsiniz. Her yere uyabilecek, her bağlama çok güzel oturabilecek bir phrasal verb. Beşinci phrasal verb'imiz to have somebody on. Bu aslında birini doğru olmayan bir şeye inandırmak, ikna etmek. Aslında bir tık da yalan söylemek ama bu böyle tatlı, hani kandırmak anlamında kullanıyor. Yani birini kafalamak, kafaya almak gibi bir şeyle kullanabiliriz. Tabii bir tık daha hani çok resmi yerlerde kullanmazsanız daha iyi olabilir. Diyelim ki bir arkadaşım işte benimle bu şekilde kafa buluyor. Böyle doğru değil, saçma bir şeyden bahsediyor. Mesela diyor ki işte yarın da uzaylılar istilaya geliyormuş falan, böyle saçma. Neden bu aklıma geldi bu arada? Şu an böyle saçma bir yeşil giydim. <laughs> Bu yeşile bakınca aklıma uzaylılar geldi. O yüzden bu örnek aklıma bir anda böyle beliriverdi. Diyebilirsiniz ki yani are you having me on? Benle kafamı buluyorsun, saçma ama ne uzaylısı, ne diyorsun, dalga geçme gibi. Orada o şekilde bu phrasal verb'ümüzü kullanabilirsiniz. Altıncı phrasal verb'ümüz benim çok sevdiğim bir phrasal verb. Çünkü böyle içinde drama var, entrika <laughs> var. O yüzden çok hoşuma gidiyor. To have a bone to pick with someone. Bu phrasal verb'ümüzün anlamı şu demek. Biriyle görülecek bir hesabınızın olması, işte onunla çözmeniz gereken bir mesele olması. Mesela ben dersem ki I have a bone to pick with you, you've been using my pants without asking me.
Bana sormadan kalemlerimi kullanıyorsun ve seninle görmemiz gereken bir hesap var. Yani ben kalemlerimi benden izinsiz kullanmandan rahatsız oluyorum. Dolayısıyla bizim bunu çözmemiz gerekiyor, halletmemiz gereken bir mesele var anlamına gelmiş oluyor. Yani burada işte ben sana kızgınım, hadi senle konuşalım gibi basit iki cümle kurmak yerine I have a bone to pick with you dediğin zaman böyle wow olur insanlar. Çünkü neden? Siz orada değişik bir phrasal verb kullanıyorsunuz. Ortaya bir farklılık getiriyorsunuz. Yine dediğim gibi bu sizi dil seviyesi olarak bir tık daha yüksek gösterecektir. O yüzden bence bu entrika dolu phrasal verb'ü de mutlaka ezberleyin. Yedinci phrasal verb'ümüz to have a laugh. Bu aslında bildiğiniz kahkaha atmak gibi bir anlamı da var tabii ki ama bu basit bir anlam. Mecazi başka bir anlamı daha var. Dalga geçmek, dalgaya almak, tiye almak gibi bir anlamı var. Bu işte have somebody on gibi aslında bir tık daha. Burada da kişi eğer sizle dalga geçiyorsa diyebilirsiniz: "Are you having a laugh?" Ben de dalga mı geçiyorsun şu an, hani saçmalıyorsun herhalde falan gibi böyle kullanabilirsiniz bunu da. Bu dediğim gibi to have a laugh hani gerçekten o literal anlamında hani kahkaha atmak, gülmek anlamında da kullanabilir. Ama bu şekilde bir anlamı da var. Dolayısıyla bir cümle içerisinde bağlamda gördüğünüz zaman ne demek istediğini ancak o işte paragraf içerisinde daha rahat anlayabilirsiniz. 8. phrasal verb'imiz to have a good command of something. Yani sizin bir şeyde çok iyi olmanız. Bu bir hobi olabilir, işte danstır, puzzle yapmaktır, resim yapmaktır, başka herhangi bir şey. Sizin çok iyi olduğunuz bir özellik. Mesela ben diyebilirim ki I have a good command of English. İngilizce konusunda çok iyiyim, çok başarılıyım. Yani bu tarz bir şeyde hani I'm good at maths demek yerine hani matematikte iyiyim gibi bir şey demek yerine hani I have a good command of math dediğiniz zaman insanlar ne olacak? Wow, hani matematikte bu bayağı iyiymiş. Evet, gerçekten çok iyi gibi. O yüzden bu tarz phrasal verb'lerle gördüğünüz gibi çok daha elegan duruyorsunuz. O yüzden bunu da mutlaka ezberleyin. 9. phrasal verb'imiz to have a good mind to do something. Bu aslında içinde good geçtiğine bakmayın. Bir tık negatif bir phrasal verb. Burada ne demek istiyorum? Sizin aslında böyle o hani biriyle görülecek bir mesele olma muhabbeti var ya, to have a bone to pick with someone. Onun gibi bir tık. Bu aslında siz bir şeye meyillisiniz, onu yapacaksınız ama bu negatif anlamda. Mesela biriyle yüzleşmeniz gerekiyor ve hani onunla artık konuşmanız lazım o olay ya da o gerçekler neyse. Orada diyebilirsiniz hani I have a good mind to go and speak to him. Burada ne demiş oluyorum? Hani ben onunla artık gideyim konuşayım da hani şu meseleyi halledelim gibi bir şey olmuş oluyor. Dediğim gibi good geçtiğine bakmayın. Bir tık aslında hani negatif anlamı da var. Bunu yapmaya meyilli olmak ama bunun arkasında da farklı bir olayın dönmesi gibi. 10. ve son phrasal verb'imize hazır mıyız? Drum roll please. <laughs> Son phrasal verb'imiz çok tatlı. To have a crush on someone. Birinden hoşlanmak, işte birine karşı böyle çok büyük bir hoşlantı duymanız. Zaten şarkıdan bence hepimiz crush'ın da ne olduğunu öğrenmiştik. It's just a little crush şeklinde başlayan müthiş şarkıdan. Burada da örnek cümle, çok hemen size kendimden bir örnek cümle veriyorum. I have a crush on Henry Cavill.
Sorry not sorry, bence Henry Cavill'dan hoşlanmayan, hatta ona ölüp bitmeyen bir hanımefendi yoktur diye <laughs> düşünüyorum. Şahsen ben kendisine çok yükseliyorum. Bu örnek cümlede aklınızda bu şekilde bence kalacaktır. To have a crush on someone. I have a crush on Henry Cavill. Dediğim gibi bu phrasal verb'ler sizin aslında ufkunuzu bir tık daha açacak, bir tık daha eğlenceli olacak ve konuşmalarınız bir tık daha advanced görünecek. Sizin başka have'le bildiğiniz phrasal verb'ler neler? Aşağı yazabilirsiniz ya da bu cümleler içerisinde sevdiğiniz have'le alakalı bir phrasal verb'e denk geldiyseniz örnek cümlede kurabilirsiniz aşağıya. Böylelikle pratik de yapmış oluruz hep beraber ve birlikte başka şeyler de öğrenebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.